Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle size çok otantik bir yer hazırlayamadım veya böyle acayip editlemeli bir video yapmayacağım. Bir takipçimin şurada göreceğiniz sorusu üzerine bunu bir YouTube videosu olarak çekmek istedim. Düşüncelerimi o şekilde aktarmak istedim. Konumuz yurt dışına giden insanların Türkiye'dekilere kaybedenler kulübü olarak hissettirmesi, böyle bir algı yaratması ve de aynı zamanda Türkiye'den gitmemek aptallık mı sorusu hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi öncelikle gittim Google'dan kaç tane Türk vatandaşı var Amerika'da diye baktım. 350 bin ila 500 bin arasında gözüküyor. Bunların birçoğu New York, New Jersey, birçoğu da Kaliforniya tarafındaymış. Yani bu şekilde bir kümeleşme olmuş. Dolayısıyla düşünün, sizden önce oraya 350 bin kişi gitmiş. Yani buraya 350 bin kişi gelmiş Amerika'ya ve yaşayabiliyorlar hala da. Demek ki bu aslında çok zor bir şey değil. Öncelikle bir onu bir kabul edelim. Ama hepimiz insanız ve hepimizin hayatında hayalleri olur. Bu hayallerin bazıları kolay hayaller diye adlandırırız. Daha böyle ulaşılabilir, işte biraz çabalasanız, birazcık emek sarf etseniz, 2-3 bir şey yapsanız o hayalinize ulaşırsınız. Bunlara daha çok kolay hayaller. Daha orta zorlukta hayaller olur, zor hayaller olur, bir de imkansız görünen hayaller olur. Şimdi insanlara Amerika'ya gelmek, Amerika'da yaşamak birçok insana imkansız görünüyor. Öncelikle böyle bir algı var. Dolayısıyla imkansız gibi görünen hayallerini buraya bir şekilde gelerek başarıyorlar. Kendilerince bunu bir başarı olarak görüyorlar. Çünkü bu onların hayali. Mesela tek hayal belki Amerika'ya gidebilmek, o toprağa basabilmek belki. Dolayısıyla bu o kişi için imkansız gibi görünen hayalini başardığından dolayı kendisine inanılmaz bir özgüven yüklüyor. Böyle olunca da bu bütün konuşmalarına, anlatımlarına yansıyor. Ve maalesef ki, maalesef ki size gösterilen birçok şey gerçek hayatlar olmayabilir. Yani burada bir insanın geldiğinde size sokakta kaldığında sokakta kaldığını söylemeyebilir. Paylaşımlı evde kaldığında yaşadığı sıkıntıları size anlatmayabilir. Dolayısıyla siz aslında sadece onun gösterdiği tarafını biliyorsunuz.
Böyle baktığınızda da olaya, o insan Amerika'ya ayak basabilmek için ne badireler atlattı, burada hayat kurabilmek için ne badireler, ne zorluklar atlattı, etrafındaki insanlar destek verdi mi, vermedi mi, kim bilir neler duydu, neler gördü, bunların hiçbirini bilmiyorsunuz ve bilmiyoruz. Ben de dahil olmak üzere sadece gördüğümüz kadarını bilebiliriz. Ancak ben burada çok fazla insanla da konuştuğum için Amerika'nın anlattıkları, bunları sosyal medyada anlatılmayan, gerçekten anlattıkları yürek burkan hikayeler de oluyor. Şimdi bunları anlattığımızda karşıda da şu algı oluşuyor. Gelmemizi mi istemiyorlar? Ya da işte yalan söylüyorlar algısı da oluşuyor. Bu yüzden de belki insanlar buranın negatif yanlarında pek konuşmak istemiyor olabilir. Çünkü çok yargılayıcı bir toplumuz ve hemen bir sözden birbirimizi o kadar çok yargılıyoruz ki birbirimizin hayatını bilmeden etmeden böyle maalesef toplum olarak çok yargılayıcı bir toplumuz. Türkiye'de kalmak aptallık mı düşüncesi? Şimdi öncelikle kendinize şunları sorun. Sizin hayattaki hedefleriniz neler? Geleceğe dair planlarınız var mı? Varsa neler? Nasıl bir yaşam istiyorsunuz? Kendinize nasıl bir yol çizmek istiyorsunuz? Çünkü herkesin yolu farklı. Şöyle örnek vereyim. Biz ailelerimize ve abime Green Card başvurusu yapmak istedik. Dedik ki hani size de Green Card başvurusu yapalım. Belki çıkar, Green Card alırsınız, hiç uğraşmazsınız, istediğiniz kadar kalırsınız. Onlar da bize dedi ki bize turist olarak gelmek yeterli. Biz orada yaşamak istemiyoruz. Bizim Amerika'da yaşamak gibi bir gayemiz yok. Bu yüzden de kimsenin hakkına girmeyelim, olur da çıkarsa bize başvurmayın dediler ve bizim ailelerimiz Green Card'a başvurmuyor mesela. Çünkü Türkiye'de yaşadıkları ortamda, şöyle ortamda derken bu yanlış anlaşılmasın, herkesin yaşadığı bir çevresi var. Evi var, komşuları var, akrabaları var, arkadaşları var, dostları var, alışkanlıkları var, gittiği gezdiği yerler, hoşlandığı, keyif aldığı aktiviteler var. İnsan sosyal bir varlık. Dolayısıyla bunlardan vazgeçmek, bırakmak istemiyorlar ve bu şekilde de mutlular. Kendi mutluluklarının bu olduğunu biliyorlar. İnsan kendi mutluluğunu sorgulamalı. Bence akıllılık insanın mutlu olacağı, istediği şeyi yapabiliyor olmasıdır. Başarı da budur. İnsanın isteklerini yapabiliyor olmasıdır başarı.
Şimdi siz istemeyen birini alıp buraya koymamalısınız ya da Türkiye'de yaşamak istemiyorsa bir insan evet çok zorlanıyor. Yani bu yüzden öncelikle kişinin isteği önemli. Şimdi bizim ailemiz aptal mı ailelerimiz? Tabii ki de değil yani. Niye aptal olsunlar? Niye bu bir aptallık olsun Türkiye'de kalmak? Böyle mutlular. Yani belki orada son nefeslerini vermek istiyorlar. Yani bu insanın kendisine özel bir şey. Giden insan böyle hissettiriyor olabilir. Böyle bir algı da oluşuyor olabilir. Bunun sebebi de aslında yine o kişinin kendisi hayatındaki başarılarının ona getirdiği bir güven. Böyle bakalım olaya. Şimdi öyle güzel anlatıyorlar ki demişsiniz. Kaybedenler kulübü, kazananlar kulübü. Hep şunu söylerim. İki şeyi kıyaslarsan biri değerden düşer. Ama bu her zaman böyledir. Ve bu iki şeyi kıyasladığında birinin değerden düşmesi için de senin bakış açın önemli. Sen nereden bakıyorsun olaya? Şu da tabii ki bir gerçek ki Amerika dünyanın en güçlü ülkesi, en teknolojisi gelişmiş ülkesi, eğitimi gelişmiş bir ülkesi. Yani bunlar da yadsınamaz sonuçta. Ama senin hayallerinle şöyle değerlendirelim. Daha, daha kendimizi bulmamız adına şu kişi ne yapmış, bu kişi ne yapmış değil de parmağımızı böyle böyle insanlar hani şu da gitmiş ben de gideyim değil de böyle bakarak kendimize döndürüp ben ne istiyorum? Ben bu hayattan ne bekliyorum? Ne istiyorum? Biliyorum son zamanda yaşanan birçok ekonomik kriz, olaylar herkesi umutsuzluğa sürüklüyor. Bunun da farkındayım. Ben bunların farkında değilim değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Ama yurt dışı da tek mutluluk değil, tek hedef değil. Ben kendim şahsen söyleyeyim açıkça. Avustralya'da kalmadığımız zaman Türkiye'de OHAL vardı ve bize dediler ki iltica başvurusunda bulunabilirsiniz. Çünkü OHAL var, onu kullanırsınız. İşte güvenli değil, ülkemize dönmek istemiyoruz diye ve siz buraya çok kolay iltica edersiniz. Yeter ki hemen bir avukat bulun, ayarlayalım dediler. Ve biz dedik ki hayır, biz döneceğiz. Biz yasal bir şekilde gelmek ama bu sefer hani Sydney'e değil Auckland'a gitmek istiyoruz. Orayı deneyimlemek istiyoruz. Bunu yasal bir şekilde yapacağız dedik. Biz böyle tercih ettik. Bu bizim tercihimiz. Bizim hayatımızda iltica etmemizi gerektiren bir durum yoktu. Ben kimsenin de hayatını bilemem. İltica edenin de hayatını bilemem. Neler yaşadı hayatında, neler geçirdi bilemem. Ama Allah kimseyi hani o zorlu yollara da sokmasın. Hani bunu, kimsenin kötülüğünü de istemem.
Gelenin de göze almıştır birçok şey, yolu açık olsun derim. Şimdi o yüzden lütfen kendinize bakın, kendinizi sorgulayın. Ben ne istiyorum? Benim hayat amacım ne? Benim hayalim ne? Bu hayal benim mi, başkasının hayali miydi? Ben bu hayal için neleri göze alabilirim? Neleri feda edebilirim? Lütfen kıyas yapmayın. Kıyas kötü bir bataklık. Kendinize odaklanın. Kendi yolunuzu çizin. Bu yurt dışı olabilir, Türkiye'de kalmak olabilir, farklı bir şey olabilir. Ama yeter ki kendinize yatırım yapın ve kendi yolunuzu çizin derim. Düşüncelerim bu şekilde. Size kaybedenler kulübü olarak algı yapan insanları da aslında şöyle değerlendirin. Kim bilir hayatta neler yaptı, ne zorluklar, ne fedakarlıklar verdi ki şu anda kendisini kazanan tarafta görüyor. Böyle söylemek istiyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir konuşma olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.